Merhaba arkadaşlar. El ve parmak kaslarımızı geliştirebilmemiz için ne gibi hareketler yapmamız gerekir? Onunla ilgili kısa bir video çekimi e, yapacağım. İnşallah öğrencilerime e, faydalı olur. Hemen başlayalım. Lafı fazla uzatmadan. İlk hareketimiz şudur. E, parmak kasları burada güzel yazı yazma, yazabilmek için çok ama çok önemlidir. İlk hemen espriyle birlikte başlayalım. Hepimizin bildiği ilk hareketimiz parmakları şıklatmak. Evet, parmağımızı şıklatıyoruz ve on defa yapıyoruz bunu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu hareketi yaptıktan sonra üç parmağımızı, bakın şu kalem tuttuğumuz, özellikle sağ eli kullanıyorsak sağ, sol elimizi kullanıyorsak sol. Şu üç parmak kalem tutuşta çok ama çok önemlidir. Bakın birleştirdik, sıkıyoruz. Öğrenci sıkıyor bunu. Sıkabildiği kadar bütün kuvvetiyle sıkıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sol eliyle de yapıyor bunu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi diğer bir harekete geçelim. Evet, kilitliyoruz. Evet, parmaklarımızı, iki elimizi kilitliyoruz ve sağa sola çeviriyoruz. Elimizi, bileğimizi sağa sola çeviriyoruz. Bunu da sayabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğeri bırakmadan, bu kilidi bırakmadan, evet kilitledik. Sıkabildiğimizce sıkıyoruz. Sık sık, evet, iyice kuvvetli bir şekilde ona kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Diğer bir hareketimize geçelim. Elimizi, bakın elimizi, şu parmaklarımızı şu şekilde masanın üzerine parmaklarımızı dik bir şekilde, uçları gelecek şekilde koyuyoruz ve üzerine basıyoruz. Bütün kuvvetiyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, bunu da yaptıktan sonra şu hareket. Bakın elimizi koyduk, sağ elimizi sırasıyla baş parmağımızdan başlayarak havaya kaldırıyoruz. Sayıyoruz da aynı zamanda. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Diğer elimizi koyuyoruz. Evet, aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Bu hareketimizi de yaptıktan sonra diğer hareketimize geçiyoruz.
Evet, şimdi elimizi koyduk. Bu, burada ne demiştik? Üç parmak çok önemliydi ve buradaki kuvvetlerin en başındaki ilk parmağımız da baş parmaktı. Sırayla baş parmağımızı ön işaret parmağımızdan başlayarak tutuyoruz, sıkıyoruz. bir, diğeriyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani üç parmak var ya, orada bitiyor. Diğer elimizde bir, iki, üç, dört. Kuvvetli. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer bir hareket. Mandallarımızı kullanacağız. Şu şekilde parmaklarımızı, üç parmağımızı kullanabiliriz veya iki parmağımızı, ama üç parmağımızı kullanalım. Sırasıyla açıyoruz. bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş, altı, altı, yedi, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, dokuz, on, on. Evet, bu hareketi de yaptıktan sonra diğer bir hareketimiz şimdi e, elimizi kilitliyoruz. Şu şekilde. Şu şekilde kilitledik. Yavaş bir şekilde elimizi, bakın görmüş olduğunuz gibi şu şekilde ters çeviriyoruz ve itiyoruz. İtebildiğimiz kadar itiyoruz. Ve burada parmaklarımızın ağrıdığını öğrencinin, çocuğun hissetmesi lazım. Ee, ağrısın. Çünkü çocuk kendi kuvvetiyle ittiği için sıkıntı yok. İtebildiğince tutsun ve burada ona kadar saysın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve bırakıp ellerini ne yapıyor? Dinlendiriyoruz. Evet, dinlendiriyoruz. Evet. Şimdi diğer bir hareket ise yine parmaklarımızı bakın şu şekilde kilitliyoruz. Evet, kilitledik ve çekiyor çocuk. İki taraftan çekiyor. Kuvvetli bir şekilde çekip çekip bırakıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, yine ellerimizi e, sallayabiliriz dinlendirmek için. Diğer bir hareket de tekrar şu. Elimizi yumruk yapıyoruz ve yumruğu sıkabildiği kadar çocuk sıkıyor elini ve sayıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve tekrar elini dinlendiriyoruz. Bu hareketi yapıyoruz. Evet, bu hareketinle birlikte bunu yaptıktan sonra artık parmak kaslarımızın çalıştırmış olduk. Biraz dinlenmeye bıraktıktan sonra çizgi çalışmasına geçiyoruz. geçiyoruz. Bu hareketlerimizi, yani el kas hareketlerini her gün uygulamalı olarak çalışmadan önce yapmamız gerekir. Şimdi Doğru kalem tutuşu nedir ve bununla ilgili hatalar nelerdir? Doğru kalem tutuşunda şu, bu üç parmak çok ama çok önemlidir. Bakın şu elimizi, şu iki parmağımızı büktüğümüzde diğeri de şu şekilde birleşecek. Ve yalnız bu, bu tabii ki bu bu kadar gelmiyor. Biraz bu şekilde duruyor. Şu iki parmağımız biraz açılıyor. Doğru mu? Parmak tutuşumuz, kalem tutuşumuz şudur. Bakın ve şu şekilde yazarız. Genelde çocuklar ana sınıflarında çok fazla boyama yaptığı için kalemi bu şekilde, bu şekilde tutacak öğrenciler vardır. Ee, bu büyük problem teşkil eder. Ama asıl problem teşkil eden hareket öğrencilerin bilmediği tutuş şudur. Doğru tutuyor ama kalemi bakın buraya yatırmıyor. Şu tutuş. Bu tutuş doğru bir tutuş değildir. Bunun doğru tutuş olabilmesi için bu kalemin buraya şu şekilde elimize yatması, daha doğrusu bu tene şu boşluğa gelmesi lazım. Bu hareket doğru tutuştur kalemi. Bu şekilde de yazarız. Genelde çocuklar şu şekilde tutar ve büyük problem oluşturur. Bunu e, ortadan kaldırmak için e, kalamı, e, kalemi mandalla içeriden tutu, tutulup e, var olan e, hareketler de var. İşte mandalı bu şekilde tutuyor, eliyle de tutup çekiyor bu şekilde. Ee, ve e, hatta bunun özel aparatları da var. Ama bakın ben farklı bir şey göstereceğim size bugün. Şu şekilde. Evet. Görmüş olduğunuz gibi basit bir şey bu. Bayanların, kızların saçlarına taktığı bir ne diyelim, bandaj mı diyelim, toka mı diyelim. Ak, bakın bu. Şunu yaptıktan sonra, şu hareketi yaptıktan sonra bileğimize koyduk. İşte bakın bu ve şu tam ortasından işte bakın kendiliğinden bu buraya çeker. Bu lastik gergin bir lastik olmadığı müddetçe çocuğun parmağını kesmez. Ee, yani e, normal çok basit bir şekilde, basit bir araç hiçbir şekilde zarar vermez. Bakın kendiliğinden duruyor. Bunu burada tutan zaten şu alttaki parmaklarımızdır. Bunun kuvvetidir. Bu şekilde bırakacak olursak zaten bu şekilde olur. Hatta bunu normal bildiğimiz paket lastiği ile de yapabiliriz. Bakın şu paket lastiği taktık. Görmüş olduğunuz gibi taktık. Bileğime bu şekilde tekrar gösteriyorum. Tekrar işte şu hareket bu işte. Bu zaten lastik burayı çekecektir. Bu kalem de buraya yatacaktır. Bunu ne zamana kadar uygulayabiliriz? Çocuk artık kalemi bu şekilde tutabilecek düzeye geldikten sonra lastiği zaten kendiliğinden e, çıkaracaktır. E, ve bu şekilde bir aparat almaya da gerek yok. Aparat aldığında, çünkü aparatla kullanırsa eğer ki doğru tutuş aparatları var, kalemlere tutuş. Daha sonra onu çıktıktan sonra yine çocuk problem yaşıyor. Veya işte bu mandalla tuttuktan sonra bu mandalı tekrar bıraktıktan sonra da problemler yaşıyor. Ama bu lastikle kaldığı zaman lastik e, o tutuş zaten doğru tutuş burada kalıcı olduğu için çocukta bu e, güzel bir şekilde çocukta o kalem tutuş hareketi oturmuş oluyor. İnşallah faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Bütüncül Eğitim Esalet Demir e, YouTube kanalımıza beğendiyseniz Beğeni tuşuna basın ve abone olmayı unutmayınız. İlk videomuzu çektik. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız.